Singapur gerçekten ilginç bir ülke. Şöyle anlatayım. Hem bir ülke, hem bir şehir, hem bir ada. Nüfusu da 4-5 milyon. Hem batı kültürü var hem de geleneksel kültürü var. Aynı zamanda inancına da yansımış bu. Bak bu karşıda onların geleneksel dini ve dini bir merkezi. Hemen yanında bir kilise var yapılmış ve kocaman bir haç vurulmuş. Görebilecek miyim? Yok. Göremiyorum. Kültürü yanında şeyi de ilginç, iklimi de ilginç. İlginç olan ne? Örnek veriyorum. Gündüz hava 30 derece. Yani normalde gece oldu mu bir 3-5 derece soğuması lazım değil mi? Burada öyle bir şey yok. Gece de 30 derece. Yani şu an misal veriyorum yağmur yağıyor. Havanın biraz soğuması lazım. Ama yok, yine 30 derece. Yani yağmur yağsın, güneşli olsun, bulutlu olsun, karanlık olsun, Kasım ayı olsun, Ağustos ayı olsun, ay da fark etmiyor. Yani bunun en soğuğu 25-26 derece, en sıcağı da 32 derece. Yani en soğuk ile en sıcak hava arasında 5 derece oynuyor. Thank you. Böyle tuhaf bir ülke, tuhaf bir iklim. Hava sürekli nemli. Kaldığım otelde 24 saat boyunca klimalar çalışıyor. Yani aşırı rahatsız eden bir sıcaklık yok. Soğukluk zaten yok. İkinci gelişim, yani ikinci günüm daha doğrusu, ilk gelişim, ikinci günüm. Şehir çok temiz, ülke çok çok temiz. Sert kuralları var, ekonomisi iyi, insanları ne bileyim eğitim seviyesi, ben Tayland'a da gittim. Buranın çok çok daha üst seviyede. Bakıp göreceğiz. Başka, şimdi kendime bir çay istedim. Bir de kahvaltı istedim. Buranın yemek kültürü bizimkimizden çok çok farklı. Alışamadım zaten, ne gündüz ne gece ne yediğim de belli değil. Bir bakalım.